Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Mecidiyeköy'den sesleniyoruz. Urfam Sur Ocakbaşı'nın konu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Kadir Atlı bulunmakta. Biliyorsunuz ki lezzet denilince akla ilk gelen yöresel yemeklerimiz oluyor. Bakalım burayla ilgili bize Kadir Bey ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Urfam Sur Ocakbaşı kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Urfam Sur Ocakbaşı yaklaşık 14-15 senedir var olan bir firma. Aslında bizim burada herhangi bir yabancı şeyimiz, çalışanımız yok. Biz 5 kardeş olarak burada hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
14 senedir bu bölgede yani var olmuşuz. Ya kendimizi insanlara yani daha iyi, evet, kanıtlamış.
Kanıtlamış. Hı hı.
Lezzet olarak da ön planda tuttuğumuz bütün ürünlerimiz yani hepsi birbirinden güzel.
Yani Urfam Sur Ocakbaşı bir aile şirketi haline gelmiş.
Evet, bir aile şirketi haline gelmiş ve biz daha da yaptığımız işi daha da ileri taşımak için yani şubeleşmeye de gitmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
İşte ilk röportajımızı, ilk sizinle olan programımızı burada yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
İnşallah daha iki günlerde daha iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz. Yani.
Ben eminim ki ileride siz şubeleşerek Türkiye'nin, İstanbul'un ya da Türkiye'nin her bölgesine yayılarak güzel bir lezzet durağı olarak hizmet vereceksiniz. Peki bize biraz lezzetlerinizden bahseder misiniz? Burada müşterilerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Bizim en çok yani tanınan ürünlerimizden biri kanattır. Biz kanadımızla çok meşhuruz. Yani İstanbul'da belki çoğu yerlerde kanat sektöründe farklı lezzetler olabilir ama bizdeki kanat lezzeti hiçbir yerde yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Kebaplarımız da yine aynı Urfa yöresine ait böyle Urfa kebabımız olsun. Çöp şişimiz çok meşhur.
Hı hı.
Yani bu lezzetleri biz yıllardır müşteriye bir damak tadı olarak kalıcı bir hale getirdik.
Hı hı.
Yani hedefimiz bu lezzeti alıp daha güzel yerlere getirmek için elimizden gelen, evet.
Farklı kesimlere taşımak. Peki sizi diğer ocak başlarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Sizce neden Urfa Sur?
Ya Urfa Sur hikayesi şuradan başladı. Çünkü Urfam Ocakbaşı olarak çok isim oldu. Biz bunu yaklaşık 2 sene önce Urfam Sur olarak patent edindik.
Hı hı.
Yani artık sadece biz Urfam Sur olarak bilinelim. Kendi ismimiz olsun. Ve biz patentini aldık.
Hı hı.
Aynı zamanda amblemiyle beraber, logomuzla beraber şu an Urfam Sur olarak biz sadece varız. Yani diğer Urfam Ocakbaşları falan bizden ayrı, yani herhangi bir bağlantımız yok.
Hı hı.
Onun için yani dediğimiz gibi hedefimiz büyük olduğu için daha ileriye taşımak için hem marka edindik hem patent aldık.
Yani bu işi ileri götürmek için kendi ismimizden, kendi logomuzdan tanınmak istedik. O şekilde yolumuza devam edeceğiz bakalım.
Çok güzel. Peki bu sektörde verdiğiniz lezzetler, yani yemek sektörü, hizmet sektörü. Müşteri memnuniyeti çok çok önemli bir sektör.
Ya muhakkak ki yani lezzetten önce hizmet de çok önemli.
Hı hı.
Kalite çok önemli. Yani şimdi yerimiz küçük olabilir ama dürümcü olarak biliniyoruz ama yani dürüm deyip de geçmemek lazım çünkü dürüm deyince insanlar sadece yani lavaşın içine sarılmış doyumluk bir şey düşünüyor ama öyle değil çünkü ne yediğinizi bilmeniz gerekli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani dürüm konumu çok farklı bir şey.
Hı hı.
Tabakta yediğiniz eti dürümün içinde de görmeniz mümkün olması lazım. Ben öyle düşünüyorum çünkü.
Tabii ki.
Yani dürüm deyince insanlar lavaşın içine sarılmış, bolca doldurmuş garnitürü insanlara o şekil vermesi ben doğru bulmuyorum.
Evet, evet.
Yani dediğim gibi bu kolay bir iş değil.
Tabii ki. Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir Kadir Bey?
Ya en çok karşılaştığımız sıkıntılardan biri bu. Yani bilen de yapıyor, bilmeyen de yapıyor bu işi.
Merdiven altı çalışanlar.
Yani bu işin hamallığını yapmayan diyelim, emek vermeden, bir yerlere gelmeden, yani herkes yaptığı işi yapmış olsa piyasada daha çok bir anlam kazandırılır.
Hı hı.
Ama maalesef herkes bu işi yapıyor. Herkes kebapçılığa soyunmuş. Bence burada çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ama biz bildiğimiz yoldan şaşmayacağız. Yıllardır yani dile kolay değil. Çünkü 98'den beri biz bu hizmeti sunuyoruz insanlara. 98'den beri de çok iyi bir müşteri potansiyelimiz var.
Hı hı.
Yani biz de onları daha da ileriye götürmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz efendim.
Peki Urfam Sur Ocakbaşı kaç kişilik bir kadroyla hizmet vermekte Mecidiyeköy halkına?
Şu an şu küçücük mekanımızda 10 kişilik bir kadromuz var.
Hı hı.
İnşallah ileriki zamanlarda daha da büyüyeceğiz.
Daha da geniş kapsamlı bir hale getireceksiniz.
Evet, daha da kapsamlı bir hale geleceğiz.
Peki kullandığınız etlerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya etlerde kullandığımız şey genelde yani kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz.
Hı hı.
Etin en iyisi. Yani müşterinin damak tadına uyabilecek ve biz de tabii buna emek ve sevgi katarak güzel bir hale getirmek için elimizden gelen her şeyi çabayı sarf ediyoruz yani.
Hı hı. Çok güzel. Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Ben sadece şunu diyorum, yani kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Buna hep bilinçli çabalar sonucu ulaşılan bir hedeftir. Biz bu kaliteyi lezzetle birleştirdik. Müşterilerimize sunduk. Onlar da yani Bizi bu şekil bilsinler.
Hı hı.
Bize geleceklerse sadece kaliteden değil lezzete, hizmete gelmelerini istiyoruz yani.
Çok güzel.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Urfam Sur Ocakbaşı olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mecidiyeköy'de bulunan Urfam Sur Ocakbaşı'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir kez de olsun bütün Mecidiyeköy halkını buradaki lezzetleri tatmaya bekliyoruz ve sözü şimdi buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.